Ev halkı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Hadice yeni evlerinde yalnız değillerdi. Peygamberimizin yanından hiç ayırmadığı dadısı Ümmü Eymen ve Hazreti Hadice'nin ilk eşi Ebu Hale'den olan oğlu Hind ve Zeyd İbn Harise de bu evde yaşıyordu. Zeyd, Efendiler Efendisi'nin azatlı kölesiydi. 8 yaşında hür bir çocukken Keyn isimli bir kabilenin atlıları tarafından yapılan bir baskında yakalanmıştı. Sonra da köle olarak satılmak üzere Ukaz panayırına götürülmüştü. Hakim İbni Hizam da onu halası Hadice için 400 dirheme satın almıştı. Zeyd'i alıp doğruca Hazreti Hadice'nin evine getirmiş ve onu halasına hediye etmişti. Peygamberimiz Zeyd'i görünce Hazreti Hadice'ye "Bu çocuk kim?" diye sordu. O da "Kelp kabilesinden Zeyd adında yeğenimin hediye ettiği bir köledir," dedi. Peygamber Efendimiz Zeyd'e bakarak "Bu köle benim olsaydı muhakkak onu hemen azat ederdim," dedi. Bunun üzerine Hazreti Hadice, "Haydi o senin olsun öyleyse," dedi ve Zeyd İbn Harise'yi Peygamberimize bağışladı. Bunun üzerine Efendiler Efendisi de onu hemen azat etti. Daha sonra bir hac zamanında Mekke'ye gelen Zeyd'in akrabaları onu görüp babasına haber verdiler. Babası yıllar önce kaçırılan oğlundan haber alır almaz hemen Mekke'ye gelip onu buldu. Fakat Zeyd ailesinin yanına dönmek yerine Peygamber Efendimizin yanında kalmayı tercih etti. Efendimiz de o gün onu evlat edinip bu kararını bütün Mekke halkına duyurdu. Peygamberimiz Hazreti Hadice ile evlendikten sonra geçim yönüyle çok iyi bir duruma gelmişti. Ailesi oldukça kalabalık olan amcası Ebu Talib'in maddi durumu ise iyi değildi. Mekke'de son yıllarda yaşanan kıtlık sebebiyle Ebu Talib ailesini geçindirmekte güçlük çekiyordu. Onun geçim yükünü biraz olsun hafifletmek isteyen Peygamberimiz, Haşimoğullarının en zengini olan amcası Abbas'ın yanına gidip
"Ey amca! Biliyorsun ki kardeşin Ebu Talib'in ailesi çok kalabalıktır. Haydi amcam Ebu Talib'in yanına gidelim de kendisiyle konuşalım. Oğullarından birini ben yanıma alayım, birini de sen yanına al. Onun geçim yükünü biraz hafifletelim" dedi.
Hazreti Abbas, Peygamber Efendimizin bu fikrini çok beğenmişti. Hemen "Olur" diye cevap verdi. İkisi birden kalkıp Ebu Talib'in yanına vardılar. Ona, halkın içinde kıvrandığı kıtlık ve açlık sıkıntısı ortadan kalkıncaya kadar çocuklarından ikisini yanımıza alıp geçim yükünü hafifletmek istiyoruz, dediler.
Bu teklife memnun olan Ebu Talip, Akil ve Talip benim yanımda kalsın, diğerlerinden istediğinizi alınız dedi. Bunun üzerine Peygamberimiz Ali'yi, amcası Abbas da Cafer'i yanına aldı. Böylece Hazreti Ali, Peygamber Efendimiz ve Hazreti Hatice ile aynı evde yaşamaya başlamış oldu. Artık Efendiler Efendisi ona baba, Hazreti Hatice de şefkat dolu bir anneydi. Hazreti Hatice kendisi gibi zenginlerden farklı olarak ev işlerini hizmetçi ve adamlarına bırakmamış, Efendiler Efendisi'ne olan vazifelerini kendi üstüne almıştı. Kendisini ona öylesine adamıştı ki onun kılının bile incinmesinden rahatsızlık duyuyordu. Sevgili Peygamberimiz ne zaman canını sıkan bir durumla karşılaşsa hemen evine gelir ve Hazreti Hatice validemizin yanında huzur bulurdu. Aralarında büyük bir samimiyet ve teslimiyet vardı. Bu halleri başkalarının da dikkatini çekiyor ve onların hayatlarına bazen gıptayla, bazen hayranlıkla bakıyorlardı. Mekke'de cehaletin iyice koyulaştığı bir dönemde yaşıyorlardı ama onların hayatları tertemizdi. Yakınlık kurdukları kişiler de hep kendileri gibi dürüst ve ahlaklı insanlardı. Bu mutlu ve huzurlu yuvanın ilk meyvesi bir erkek çocuk oldu. Efendimiz oğlunun adını Kasım koydu ve Kasım'ın babası anlamındaki Ebu'l-Kasım lakabını aldı. Fakat Kasım henüz yürümeye başladığı sıralarda hayata gözlerini yumdu. Kasım'ın vefatının üzerinden 3 yıl sonra bir kız çocukları dünyaya geldi ve ona Zeynep adını verdiler. Bu sırada Efendimiz Aleyhisselam 30 yaşlarındaydı. Küçük Kasım'ın vefatıyla hüzünlenen kutlu anne baba kızlarının doğumuyla sevinmişlerdi. Bir yıl sonra Rukiye, Rukiye'den 3 yıl sonra da Ümmü Gülsüm dünyaya geldi.